7 Ekim'den bu yana Gazze'de gerçekleştirdiği saldırılarda bugüne kadar çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 40 binden fazla Filistinliyi katleden İsrail, Philadelphi Koridoru'nu işgal ederek Filistin'in Mısır'la bağlantısını kesti. Yeniden başlayan ateşkes görüşmelerinde Hamas ve Mısır, İsrail'in Philadelphi Koridoru'ndan tamamen çekilmesini şart koştu. Hamas'ın bu şartı İsrail'de kaos çıkardı. Netanyahu ile Gallant arasında Philadelphi Koridoru için tartışma yaşandı. The Jerusalem Post'a isimlerinin gizli kalması koşuluyla konuşan iki üst düzey yetkilinin verdiği bilgiye göre dün akşam Güvenlik Kabinesi'nde Hamas'la yürütülen dolaylı esir takası müzakereleri konusunda ayrışma yaşayan Netanyahu ile Gallant sözlü tartışmaya girdi. Toplantının başında Savunma Bakanı kabine üyelerine hitaben yaptığı konuşmada esir takası anlaşmasının İsrail için stratejik bir dönüm noktası olduğunu savunarak İsrail'in anlaşma müzakerelerine devam etmemesi halinde bu durumun etkilerinin esir meselesinden çok daha öteye taşınacağını ve bölgesel savaşa yol açabileceğini söyledi. Netanyahu'nun ordunun İsrail işgalinin sürdüğü Mısır'la Gazze sınırındaki 14 kilometrelik Philadelphi koridorundaki varlığının devam etmesini oylamaya sunmak istediğine dair planlanmamış duyurusu kabine üyeleri arasında gerilime yol açtı. Başbakanın duyurusuna karşı çıkan Gallant, Philadelphi koridorunda kalma yönünde resmi bir karar almanın esir takası müzakerelerinde İsrail'in elini kolunu bağlayacağını öne sürdü. Üst düzey bir İsrailli yetkili Netanyahu'nun konuyu oylamaya sunma niyetini açıklamasının ardından Gallant'ın, Başbakanın her kararı oylamaya sunma yetkisi hatta esirleri idam etme yetkisi dahi var diyerek tepki gösterdiğini söyledi. Gallant, Philadelphia koridorunda kalmak veya esir takası yapmak seçeneklerinden birinin tercih edilmesi gerektiğini ve iki seçeneğe birlikte ulaşılamayacağını vurguladı. Ayrıca Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ve Mossad Direktörü David Barnea da oylama öncesinde çekincelerini dile getirdi. Halevi, ordunun Philadelphia koridorundaki varlığının devam etmesi yönündeki bir resmi kararın esirlerle ilgili durumu daha da karmaşık hale getireceğini ifade etti.